Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Bir sürü şey var. Yeni gelen bir karakter var. Özellikle onu almak istiyorum. Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve siz değerli izleyicilerimin fazla canını sıkmadan direkt olarak videoya geçmek istiyorum. Hemen siz de like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şu anda oyundayız, görmüş olduğunuz gibi Mo adında yeni bir karakter geldi. Mo. <laughs> Mo. İnek gibi. Neyse. Evet, ne lan bu? <laughs> Ben karakteri bilmiyorum. Ama buradan bakılacak olursa gizemli bir karakter. Şöyle bir dakika, oyunun sesini açmayı unutmuşum. Heh, evet, buradan bakılacak olduğu gibi gizemli bir karakter. Karakteri deneyebiliyoruz ama ben direkt satın alma taraftarıyım. Karakteri direkt o yüzden satın alacağım. Bu delici bir karaktere benziyor. Hani böyle duvarı delenler var ya, onlara benziyor. Direkt hiç vakit kaybetmeden şu anda sizler için satın alacağım arkadaşlar. 680 TL üzerinden satılıyor. Ben direkt siz karakteri görün diye alacağım ve bütün özelliklerini göstereceğim. Maxlayabilirim. Aynen öyle. Gelin direkt satın alarak karakterimize bir bakalım arkadaşlar. Ve evet, şu anda satın aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım da karakter güzeldir. Paramız da boşuna gitmesin değil mi arkadaşlar? Evet, satın almama rağmen hala karakter gelmedi. Lan ne oluyor? Paramı aldılar. Lan karakteri verin. Paramı aldınız. Heh, şükür. <laughs> Karakteri vermeseler ve paramı alsalar çok komik olmaz mıydı? Yeah, işte bu. Moo! İşte bu. Okey. Mo kör fare mi? Kör fare. Aa, kör fareymiş lan. Karakterimiz kör. Nasıl önümüzü göreceğiz o zaman? Allah Allah, hiç bilmiyorum. Galiba kazarak gidiyor. Şu ücretsiz ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Okey. Aa, bu da mı ücretsiz? Hepsini al o zaman abi. Ha, karakter geleli 2 gün oldu o zaman. Aa, yo oğlum, bunların hepsi... Lan <laughs> hepsi ücretsiz mi bunların? Tamam, bunlar galiba ilerle. Aa oğlum, hepsi ücretsizmiş lan bunların. What? <laughs> Al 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 al. Bunların hepsi nasıl ücretsiz lan? Çok şaşırdım şu anda. Hemen bütün ödülleri toplayalım arkadaşlar. Bana direkt bedava kostüm de veriyor zaten. Tamam, Peynir Mo adında bir kostümü de açtık. Yıldızların yemeği. Tamam, kostümümüzü de açalım o zaman arkadaşlar. Okey. Şimdi sizlerle birlikte gelin karakterimizi seçelim arkadaşlar. Direkt buradan. Aa, yeni gelen güncelleme çok iyi. Yeni karakter diyelim. Aa, çok güzel olmuş lan. En az kupa diyelim. Hı, aynen. Ve buradan Mo'yu seçelim. Woohoo! Evet, karakterimiz geldi. Direkt maxlamayacağım tabii ki de. Karakterimiz yüksek hasarmış. Bak, bu hoşuma gitti. Seç diyelim. Alıştırma modu var mı ya? Antrenman moduna mı girsek arkadaşlar? Ben direkt aynen bir karakteri gözlemleyeyim. Hiçbir şeyini bilmiyorum çünkü. Bir eğitim alanı diyelim. Ben karakterin bir yeteneklerine bakayım. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Gelin bir bakalım. Evet, şu anda eğitim alanındayız. Şimdi uzak bir menzil. Ay, uzak menzil karakter. Uzaktan şöyle şeyler atıyor ve etrafa taş saçıyor anladığım kadarıyla. Şöyle diyelim, vuramadım, ıskaladım. Ve ama yine de etrafa dağılıyor. Evet. Oo. Oo, çok gereksiz vuruyor. Bir şey değil mi? Bu yakından fazla vurabilir. Bakayım.
Ha, direkt yakından da vuruyor. Arkadaşlar karakter güçlü. Şu anda gördüğünüz kadarıyla ve aşırı basit bir mantığı var. Düz vuruş atıyor ve etrafındakilere de taş fırlatıyor. Yani eğer kalabalık bir ortama bu karakterle dalarsanız hem karşınızdaki düşmana hem de o düşmanın etrafındaki takım arkadaşlarına felaket bir zarar verebilirsiniz. Şimdi ultiyi kullanalım. Ulti nedir? Bastım. O ulti rakibi deliyor ve bir delici makineye dönüşüyor.
Every day I'm shuffling.
<laughs> Çok güzel yapmışlar karakteri. Ultinin süresi çok kısa bu arada. Ne yapacaksanız hızlı yapın arkadaşlar. Ultinin süresi çok kısa fark ettiyseniz. Ben orada bakamadım. O yüzden gelin şimdi bakın ulti şöyleymiş, bakın görüyorsunuz. Ultiyi böyle bir alana atıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuraya bir atayım, ne olacak? Oş. Bir daha bas. Ha tamam. Ultiyi kullandıktan sonra eğer tekrar ultiye basarsanız arkadaşlar eski halinize geri dönüyormuşsunuz. Anladım. Tekrar bir ulti dolduralım şöyle hızlı bir şekilde. Abi keşke ultim sınırsız olsaydı. Niye uğraşıyorum? Okey. Ultiyi doldurdum. Mesela şöyle çaprazlamasına ultiyi bir basalım abi. Bastım ya. Hop. Basılı tutup arkadaşlar önünüze geleni delebiliyorsunuz. Zamanınız kısıtlı. Yapabildiğiniz kadar insanlara saldırıp onları delmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa ultinizin süresi bitiyor. Karakteri anladım arkadaşlar. Karakter güzel. Tamam, gelin çıkalım isterseniz arkadaşlar. Karakterimizi geliştirmeye başlayalım arkadaşlar. Let's go. Bas. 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 Ne oldu lan? Ama maxlandı mı? Oğlum ne ara maxlandı lan? <laughs> Hemen maxladım karakteri. Ay neyse. Evet, şimdi aksesuarlara bakalım. Tekinsiz kazı. Mo kazıdan bir takım ödünç mallar çıkarır. Bu sırada süper özelliğinin dolum oranı 5 saniyeliğine %50 artar. Daha hızlı artıyor yeteneğimiz. Peki hızlı fare. Mo kazıcısındayken kısa bir mesafe ileri atılır. Önüne çıkan duvarları yıkar ve savaşçıları geri püskürtür. Bu biraz daha savaşçıl. Hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi bilemiyorum. Bu galiba daha iyi arkadaşlar. Bana bu daha iyi geldi. Ya da bu da iyi olabilir. Bu olsun, ne yapayım, bu olsun işte. Aman bas bas. Eşyaya bakalım. Bence bu karakterin saldırı gücünün fazla olması lazım. Aynen, ama hızlı olması da iyi olur arkadaşlar. Bu karakterin hızlı ve saldırgan olması lazım bana soracak olursanız. Hasara vereceğim önce. Aynen, hasara verelim. İkinci eşya olarak da hız verelim arkadaşlar. Çünkü deliciyle saldırırken hızlı hareket etmesi daha iyi olacaktır. Yıldız gücüne bakalım. Taş sektirmece. Mo'nun temel saldırısı bir kez daha seker. Saldırının menzili ise aynı kalır. Oo, bu çok iyiymiş. Bu ne? Mo'nun kazıcısının hızı artar.
Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence bu ya. Bu. Milletin içinden geçersiniz arkadaşlar. <laughs> Zaten bir de hız satın aldık. Deler geçersiniz ortalığı. Bir deneyelim isterseniz. En çok nerede deneyebiliriz bunu? Şöyle bir bakalım. Allah dur. Dur, yanlış şeye girdim. Yanlış şeye girdim. Buradan bir hesaplaşma yapalım. Tek hesaplaşma yapalım. Bir gelin ortalığın içinden geçelim arkadaşlar. Woo, heyecanlandım. Heyecanlandım. İlk defa oynayacağım. Bakalım ne olacak. Hiper şarj yok mu ya? Buna herhalde hiper şarj daha gelmemiş. Karakter yeni olduğu için herhalde. Ben ondan hiper şarj göremedim. Onlar sonradan mı geliyor? Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi iki kutu birden alabiliyorum arkadaşlar. El Primo geldi. Enayi gel. Hayır. İnternetim kötü. İnternetim kötü. Wi-Fi. <laughs> Wi-Fi'ye bağlıyım. Mobil veriyi açmayı unuttum. Hayır ya. Bir insanın Wi-Fi'yi bu kadar mı rezil olur? Neyse dur. Arkadaşlar El Primo'yu haklayacağız. Sorun yok. Sorun yok. Biraz internet prop. Hop. Deldim. Arkadaşlar hemen şu kutuyu delelim. Bakın aşırı hızlı hareket ediyorum şu anda. Gördünüz mü? Aşırı hızlıydım. Delicinin süresi çok kısa ama o süre içerisinde aşırı hızlı oluyorum. Aa, şurada iki tane yük var, hemen alalım. Şu an zaten yüksek ihtimalle botlara karşı oynuyoruz. Aşırı belli çünkü çok kötü oynuyorlar. Aha, bu Gale iyi oynuyor ama bu Gale kötü değil. Oo, bu Gale iyi oynuyor hocam. Dur, Gale'e karşı biraz dikkatli olalım. Hatta savaşmaktansa direkt şuradan kutuları almayı yeğlerim. Direkt şuradan kutuları alalım. Hop. Kanka ne yapıyorsun? 1, 2, 3. Öldü. Bakın şimdi. Hazır mısınız? Adamı deldim. İçinden geçtim. Gördünüz mü? Harika karakter. Ben Mo'yu çok sevdim. Mo gerçekten çok güzel bir karakter. Bu karakteri en çok neyde kullanırsınız biliyor musunuz? Takımlı savaşlarda kullanırsınız arkadaşlar. Bu karakter en çok takım savaşına gider. Aha. Rare. Okey, bas. Okey. Aha dur, şunu da alayım. <laughs> Gelmişken hiç bekletmeyelim arkadaşlar. Bunu daha çok takım savaşlı oyunlarda kullanabilirsiniz. <gasps> Soygun. Soygunda çok iyi gider. Deliciyle kasayı delersiniz lan. Aa, doğru lan. Aga. Denerim. Denerim, ben bunu denerim. Deliciyle kasayı delersiniz abi, ne kadar mantıklı. Çok zekiyim lan. Bakalım işe yarayacak mı? Bir deneyelim arkadaşlar. Okey. Rakiplerimizi alt etmeyi deneyelim ve ultimizi adamların kasasına atalım. Bakalım Mo'nun delicisiyle adamların kasasını kazabilecek miyiz? Bence kazabiliyor olmamız lazım. Çok zekice bir fikirdi bendeki. Hop. Hemen şöyle uzaktan. Hop. Aa, Barley çok sıkıntı. Hop. Hemen şöyle. Öl. Öl. Şöyle can alsam çok iyi olacak. Can ver, can ver, can ver. Hop. 1, 2, 3. Tamam arkadaşlar, Barley şu anda çok sıkıntı çünkü bütün geçitimi kapatıyor. Hemen, hemen şöyle öldürelim. Tamam, şu anda ultim geldi arkadaşlar. Biraz safe oynayacağım.
Evet, deneyeceğim arkadaşlar, hazır mısınız? Şurada biraz bekleyelim, düşmanlarımız gitsin. Deneyeceğim arkadaşlar. Biraz uzaklaşsınlar. Hazır mıyız? 1, 2, 3, del! Del! Acıma, acıma, acıma. Ya internette gidecek zaman. O. Oha! Oha! Adamların kasasını %56'ya getirdim. Deldim, gördünüz mü? Adamların kasasının içinden geçtim. Evet arkadaşlar, gerçekten delici işe yarıyormuş görmüş olduğunuz gibi. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ulti dolduralım, adamların kasasını mahvedelim. Direkt yarısını getirdim, gördünüz mü? Adamların kasasını yarıya indirdim. Ve ben bu oyunu tek başıma bitirebilirim. Ya abi, bir insanın interneti bu kadar mı kötü olur ya? Allah'ım ya. Evet, oyunu bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi Mo ile oyunu bitirdik arkadaşlar. Kasayı deldik ve direkt hızlı bir şekilde oyunu bitirdik. Muazzam. Olmuş olmuş. Elinize sağlık. Supercell. Abi karakter olmuş ya. Bu karakteri yapmışsınız Supercell. Harbiden elinize kolunuza sağlık. Çok güzel olmuş, ben bayıldım. Muazzam olmuş be. Evet, şu anda oyuna tekrar girdik. Yeni bir oyuna girdik arkadaşlar. Bakın sizlere tekrar göstereceğim. Bu karakter dengesiz. Bak, aşırı dengesiz ve inanılmaz güçlü. Every day I'm shuffling. Bam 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 bam. Hop. Yıkılın lan karşımdan. Hop. Ben şöyle hemen sizin kasayı delmeye gidiyorum. Oo! İçinden geçtim kasanın. Kasanın içinden geçtik, içinden. %70 canı kaldı. Bir defa gittim sadece ve direkt %70 canı kaldı arkadaşlar. Deldim, geçtim, yok ettim abi kasayı. Kasayı bildiğiniz yok ettim. Bir de aynısını oyunculara karşı deneyelim arkadaşlar. Hayırdır lan? Gelin lan, hop. Evet, oyuncuları da bu şekilde delebiliyorsunuz. <laughs> Tabii ki de onlar size vurduğu için canınız ister istemez azalıyor ama <laughs> güçlü karakter arkadaşlar. Benim yerime şey yapabilirsiniz. Hız satın almak yerine aslında kalkan satın alarak canınızı biraz olsun arttırabilirsiniz. Yani kendinizi korumak istiyorsanız mantıklı bir seçim olabilir yani kalkan satın almak hız yerine. Bastım. Hop, ben sizin kasayı bir deleyim şöyle. Oo. Oo, arkadaş sizin oyun bitti ha. <laughs> Sizin oyun bitti bitti. <laughs> Sizin kasa var ya, ha, o artık yok. Sizin bir kasa vardı ya, ha, o artık yok arkadaşlar. <laughs> Bitti oyun. İnanılmaz güçlü bir karakter. Şimdi aynısını elmas kapmacada falan da deneyebiliriz. Aa, acaba deliciyle kutuları delebiliyor muyuz? Bull'un ultisi gibi diyorum. Yapabilir miyim lan? Bilmiyorum, denemem lazım. Aa, olabilir mi? Bir deneyelim. Savaş topu girelim. Savaş topu haritasında ne var? Bir sürü tahta var. Acaba bu karakterin ultisi tahtaları deliyor mu? Kalenin önünü delerek açabilir miyiz mesela? Yapabiliyor muyum öyle şeyler? Bilmiyorum. O yüzden sizlerle bunu denemek istiyorum arkadaşlar.
Aklımızda soru işareti kalmasın. Karakterin tüm özelliklerini iyice görelim istiyorum. Keşke hiper şarjı da olsaydı be. Hiper şarj olsa fena olmazdı. Neyse gelin 3, 2, 1 diyerek başlayalım. Şimdi hemen şöyle fazla ön planda olmadan uzaktan karakterleri eritelim. Evet, şu anda ultim geldi. Topu almayacağım. Direkt şöyle şuraya ulti atacağım. Aa, evet arkadaşlar, bu karakterimiz yerin altından kazıyor. Yani anlayacağınız hiçbir şekilde yerin üstünden gitmiyor ulti ile birlikte. Yerin altından gidiyor. Dolayısıyla tahtaları falan kıramıyorsunuz. Altından geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir ulti atalım. Rakibi delelim. Aa, top geldi bana. Ya! <laughs> Tam ulti kullanacakken topun size gelmesi kadar iğrenç bir şey yok. Yanlışlıkla ultinizi topta kullanıyorsunuz ya. Gol. Kolay. Evet neyse. Tamam, bu sefer artık karakteri iyice çözdüğüme göre oynayabilirim artık. Hemen şöyle ultimizi dolduralım. Vur bir tane şuna. Tamam. Siz topu kullanın abi. Ben adamları deleceğim. Ben rakibi deleceğim. Gel la buraya. Oo, bu gitti. Sen de gel. Bunu da deldim. Gel seni de deleyim. Başka delinmek isteyen var mı? <laughs> SK adı delici. Of. Of. Çok gereksiz güçlü. Yok ettim geçtim lan herkesi. Gereksiz güçlü. Bir de elmas. Dur. Oh yeah baby. İşte bu gizemli. Ver. Aa, kredi verdi. İyi, ona da okey ya. Tamam. Aa, ne yapalım? Aa, elmas kapmaca da deneyelim. Yani takım bu 7 gün sonra başlayacakmış. Tamam. Sünger Bob güncellemesi geldi de bu 7 gün sonra gelecekmiş. Okey. Knockout 5'e 5 var. Soygun var. Aşamalı var. Aşamalı giremem. O zaman elmas kapmaca. Aynen. Bir de elmas kapmacada deneyelim arkadaşlar. Elmas kapmacada da fazlasıyla etkili olacaktır. Diyelim ki bütün elmasları rakip aldı, kaçtı. Ultinizi bas. Aa, haritaya bak. Sünger Bob haritası gelmiş. Neyse. Diyelim ki rakip 10 elması topladı ve kaçtı. Ultinizi basarak direkt ona yerin altından yetişebilirsiniz. Çok hızlı bir karakter bu. Aşırı güçlü ve hızlı bir karakter. Hop. Öl. <laughs> Öl. Bak bak bak. Aldı ya mesela hepsini. Bak görüyorsunuz. El Primo şu an hepsini aldı. Bak şimdi. Aa, beni görmüyorlar ki. Beni umursamadılar bile. Bütün elmasları aldım şu anda. Hop şunu da alayım. Hop bunu da alayım. Gel seni öldüreyim. Bu da gitti. Şimdi abi çok kolaylar. Herhalde düşük kupayım ya biraz. Ondan dolayı olabilir arkadaşlar. İsterseniz kupada kasarız birlikte ya. Sıkıntı yok. Onu da yaparız arkadaşlar. Şöyle bir rakibi delelim. Sıkıldım ya. Gelin lan sizi deleyim. Of. Sen öl bir bakayım. Lan kaçma gel. Bunu deldim. Gel seni de deleyim. Hop. Bu da gitti. <laughs> Bütün elmaslar bende. Şu ana kadar hiç ölmedim ve elmaslarımı hiç kimseye kaptırmadım. Canımızı bir yenileyelim. Saldırmayalım. Canımız da olsun. Daha sonra tekrar ulti doldurur. Tekrar rakibi deleriz arkadaşlar. Hop. Vurmayın lan takım arkadaşlarıma. Takım arkadaşlarıma siz ne cüretle vurursunuz. Hop. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? SK'dı delici geliyor.
Hop. Merhaba. İtinayla adam delinir. Aa, ultim bitti. <laughs> Ultim bitti. Tam El Primo'yu delecektim. Ultimin süresi bitti. Tek sıkıntı ultinin süresinin çok kısa olması. Aşırı kısa bir ultisi var arkadaşlar. Ama yani karakter o zaman aşırı gereksiz güçlü olurdu. Ultisini kısa yapmaları iyi olmuş. Yoksa çok gereksiz güçlü olurdu arkadaşlar. Yani abartı olurdu o biraz. Gel seni deleyim kardeşim. Öldürme lan takım arkadaşımı. Hop. Deldim bunu, gel seni de deleyim. Bak mesela şu anda ultinin süresi bitti, gördünüz mü? Şöyle kaçalım arkadaşlar. Bütün elmasları kendimiz toplayalım. Sıkıntı çıkmasın daha sonra. Bunu da ben alayım. Hadi bay bay. Hatta deleyim sizi, gelin. Hop şöyle bir rakibi delelim. Gel seni de deleyim. Öl. Evet, bunu da deldim. <laughs> Direkt çok rahat bir şekilde oyunu taşıyıp sırtlayıp gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu karakter öyle bir karakter ki tek başınıza bütün oyunu sırtlayabiliyorsunuz. Supercell eline koluna sağlık. Yıldız oyuncuyum görmüş olduğunuz gibi, klasik. Bakın 14 kill almışım. Bir defa ölmüşüm ve 14 kişiyi öldürmüşüm arkadaşlar. Muazzamım ya. Yani ya ben de muazzamım ama karakterin etkisi daha fazla. Karakter fazla iyi. Karakteri ben çok beğendim arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Aa, ne oldu? Yıldız gücü geldi. Pardon, star hediyesi. Şuna yıldız gücü demeyi ne zaman bırakacağım? Neyse. Star hediyesi, evet. Ender. Okey, çok da bir şey çıkmadı. Yapabileceğimiz başka bir etkinlik var mı? Ben hemen ona bakacağım arkadaşlar. Aşamalı da bunu oynayamayız herhalde çünkü karakter yeni geldi. Muhtemelen aşamalı da şu anda bu karakteri oynayamam. <laughs> Evet. O zaman tekrar bir soygunla rakibin kasasını delip bunu sonlandıracağım arkadaşlar. Hiper şarjı olsaydı karakterin çok iyi olacaktı. Karakterin hiper şarjı olmasını çok istedim aslında. Ama hiper şarj daha gelmemiş. Evet. Karaktere daha hiper şarj gelmemiş arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda gelecektir. Çok da canınızı sıkmayın arkadaşlar. Yakında gelir bu. Ha, etkinlik var. Evet, 6 gün sonra etkinlik var, Yıldızların Yemeği diye. O etkinliği de beraber yapacağız. Videosunu çekeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Son olarak dediğim gibi bir soygunla bunu tamamlayalım. Rakibin kasasını delelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir final yapalım. Ama benim aklıma çok iyi geldi. Yani bu karakteri en iyi nerede kullanabilirim? Düşün düşün düşün. Tabii ki de soygun modu. Karakterin kasalarını deleriz. Çok akıllıca düşündüm burada ve gerçekten iyi düşündüğümü düşünüyorum. <laughs> İyi düşündüğümü düşünüyorum. Vay canına. Neyse, gelin şöyle rakibimizi püskürtelim. Dank dank dank. Şey diyebiliyor muyum? Every day I'm shuffling diyebiliyor muyum? Uhu diyor sadece. Ya every day I'm shuffling. Bip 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 demesini çok istiyordum. Neyse. Gel. Sen de gel. Abi ben kendi kasama kimseyi yaklaştırmam ki. Şöyle gidelim. Merhaba, ben sizin kasayı delmeye geldim. Merhaba. Adamların umurunda bile değil. Tamam, ultim bitti, hadi görüşürüz. <gasps> Adamların kasasını tek başıma %70'e indirdim. Yani eğer bu karakterle rakibin kasasına ulti basıp direkt delmeye çalışırsanız %70 kafadan gidiyor arkadaşlar. Direkt %70'ini alıyorsunuz rakibin kasasının. Bir de şöyle bir şey var. Hadi görüşürüz. Hop.
Bakın. Bitti. Tamam, beni öldürebilirsiniz. Zaten adamların kasasının canını %39'a indirdim. İster öldürün ister öldürmeyin. Zaten ben görevimi yerine getirdim arkadaşlar. Hele bir de takım arkadaşlarınız iyiyse, sizi korurlarsa oh demeyin keyfiniz arkadaşlar. Kaybetme olasılığınız çok düşük olur. Şunu da öldürelim. Öl bakayım. Öl bakayım. Tamam, şimdi karakterlerin biraz kendi üzerime doğru gelmesini bekleyeceğim düşmanların. Düşmanlar üzerime doğru gelsin ki ben içlerinden geçip kasalarına daha hızlı gidebileyim. Mesela burada bekleyeceğim şu anda. Hop. Üzerime doğru geldiler. Hemen şuradan kasalarına gittim. Ultiyi bastım. Kasalarını deldim. %11 can kaldı görmüş olduğunuz gibi. Ve bizim kasamızın canı daha %98. Adamlar dokunamadı. Hiçbir şey yapamadı. Ve eminim ki bu karakter şeyde çok iyi gidecek. Aşamalı da çok iyi gidecek bir karakter. Eminim yani. Çok güzel bir karakter çünkü. Hop ben, evet, bitti oyun. Geriye kalan zaten takım arkadaşlarım halletti. Woo! Mükemmel bir karakter. Siz bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu karaktere 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ben bu karaktere 10 üzerinden 10 veriyorum. Mükemmel bir karakter. Supercell, tekrar ediyorum. Eline sağlık. Mükemmel olmuş Supercell. Ben bu karaktere bayıldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. O zaman burada artık noktalayalım. Artık gösterecek çok da bir şey kalmadı. Yeni gelen etkinliklerde sizlerle tekrar buluşuruz. Merak etmeyin. O halde bu güzel videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım siz değerli izleyiciler bu güzel videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Yeni karakteri de beğenmişsinizdir ve umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz ve izlerken keyif aldıysanız, zevk aldıysanız like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıyeten ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayaraktan da kanalımdaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.